Artık savaşta gizli silahlar mı konuşacak? Gizli projelerde son durum ne? Azerbaycan ve Türkiye gizli hangi projeleri yürütüyor? Peki Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısının arka planında ne var? Hadi gelin bu soruları detaylıca yanıtlayalım. Tekrardan merhabalar. Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir süredir devam eden gerilim, önceki günlerde sınır hattında çatışmalara neden oldu. Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırması hiç de rastlantı değildir. Çünkü destekçileri yine aynıdır. Bunlar A B D, Rusya ve Fransa. iki bin yirmideki Azerbaycan-Ermenistan arasındaki savaş sonrası iki ülke arasında on Kasım iki bin yirmide barış anlaşması imzalanmıştı. Anlaşmanın ardından bölgede huzur sağlanırken Ermenistan'ın on iki Eylül gecesi tekrardan Azerbaycan'a saldırmasıyla tansiyon yükseldi. Peki bu gerilimin perde arkasında kimler var? Gerçekte hedeflenen ne? Türkiye Azerbaycan'ın her şartta yanındadır. Hiç kimse hiçbir oyunun peşinde olmasın. Biz oyunları görüyoruz ve gerek yumuşak gerekse sert gücü birlikte kullanabilen, son derecede başarılı kullanabilen bir Türkiye vardır. Her iki unsuruyla da Türkiye, Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edecektir. Ben size bugün detaylıca olacakları anlatayım. Merhabalar arkadaşlar, tekrar sizlerle birlikteyiz. Türkiye gizli projesini Yunanistan'a karşı mı kullanacak? Ermenistan'ın Karabağ topraklarını tekrar, hatta onun ötesine geçip Karabağ'ın dışındaki toprakları taciz ediyor olması, bu topraklara giriyor olması asla ve asla kabul edilemez. Son dönemde ciddi bir sorun var. Türkiye'ye karşı da ortaya çıkan bir koalisyon var. Kesinlikle Amerika'nın kuklası olan Yunanistan'a karşı teyakkuz halinde olunmalıdır. En son Türk karasularında Yunan sahil güvenlik botları cirit atmış ve Yunan sahil güvenlikli botları Türk bağlantılı gemiye, Türk karasuları içerisinde silahlı mücadelede bulunmuştur. Hem Türk egemenlik alanı içerisine girmek bambaşka bir saldırı. Hem de velev ki uluslararası sularda olsun ama bu karasulardandır ki herhangi bir gemiye silahlı saldırı kabul edilemez. Her halükarda Türkiye'nin egemenlik haklarına yapılmış bir saldırıdır. Yunanistan'ın yakın zamanda karasularını artıracağı ihtimali vardır. Türkiye'nin de buna karşılık vermesi kaçınılmazdır. Yunanistan karasularını altı milden yedi mile çıkardığı an mavi vatanında yüzde on üçü Yunan karasuyu oluyor. Hangi iktidar olursa olsun kabul edemez. Ettiği takdirde memleket ve tarih affetmez. Türkiye'ye karşı bir kampanya yapılmaktadır. Belli ki herkes Türkiye'ye karşı bir koalisyon halindedir. Tam Zengezur Koridoru.
Açılırken Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırması hiç de rastlantı değildir. Çünkü destekçileri yine aynıdır. Bunlar A B D, Rusya ve Fransa. Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütünü göreve çağırması aynı Yunanistan'ın yaptığının bir benzeridir. Yavuz hırsız ev sahibini bastırıyor. Hem saldırıyor hem de Rusya'nın başını çektiği silahlı örgütü olayın içerisine çekmeye çalışıyor. Ortada Şuşa Beyannamesi vardır. Bu beyannameye göre Türkiye ve Azerbaycan birbirlerine saldırdığı an kendilerine saldırmış sayacak ve birlikte karşı koyacak. Türkiye'nin burada ne yapacağı ciddi merak konusudur. Türkiye beyanname gerekliliklerini yerine getirdiği takdirde Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüyle mi karşı karşıya kalacak? Türkiye'ye karşı büyük bir oyun oynanmaktadır. Batı'dan Yunanistan, güneyden Irak ve Suriye ile P K K, doğuda Ermenistan ve İran'ın da hiç de dost olmadığını ve Ermenistan'ı desteklediğini unutmayalım. Burada milli birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmemiz gerekir. Şuşa Beyannamesi'nin gerekliliklerini nasıl yerine getireceğimizi tartışmamız gerekiyor. Azerbaycan yalnız bırakılmamalı ama Yunanistan'a karşı teyakkuz halinde olunmalıdır. Türkiye'nin sessizliği seçerek bunları kabul etmesi zaten Türkiye'nin zayıflaması demektir. Türkiye haklarını korurken Azerbaycan'a desteğini ihmal etmeyecektir. Ermenistan'la ilişkilerinin dondurulduğunu Türkiye derhal beyan etmelidir. Ermenistan sınırında mayınların temizlenmesi büyük hatadır. Nerede mayın temizlediysek başımıza gelmeyen kalmadı. Suriye'de temizledik, P K K saldırıları geldi. İran sınırındansa yasa dışı göçmenler geldi. Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü ülkeleriyle Ermenistan, Türkiye'ye saldırı bile yapabilir. Bu saldırı Türk koridorunun açılmasına engel olmak ve Türkiye'nin Türk Cumhuriyetleri ile ilişkilerimizi kesmek için yapılıyor. Burada Rusya, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Türk Birliği'nin oluşmasının karşısındadırlar. Bu saldırıların Türk Birliği'nin gelişmesi, büyümesi ve vücut bulması için yapılmış olması dikkatlerden kaçmamasıdır. Türkiye'nin desteğinin yanı sıra uluslararası koşullar Aliyev'in elini rahatlatıyor. iki bin yirmi Anlaşması'nın garantörü Rusya, Ukrayna Savaşı'yla meşgul ve ambargolarla başı dertte. Hele şu sıralar Harkiv'deki dramatik çekilme Rusların başka bir şeye bakmasına izin vermiyor. Enerjide Rusya'ya alternatif olarak Azerbaycan'ı gören Batı'nın Aliyev'i üzmesi de zor. iki bin yirmiden bu yana en somut gelişme Karabağ'ı Ermenistan'a bağlayan Laçın koridoruna alternatif olarak yeni bir yolun inşa edilmesiydi. Bunun ardından geçen ay Laçın'ın Azerbaycan'ın kontrolüne geçmesi çok önemli bir hamleydi. Bunun arkasında da yine güç dayatması vardı. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan on bir Ocak iki bin yirmi birde Moskova'da Rusya lideri Vladimir Putin'in arabuluculuğunda ulaşım bağlantılarının yeniden kurulması yönünde mutabakat sağlamıştı. yirmi altı Kasım iki bin yirmi birde konu Soçi'deki üçlü buluşmada tekrar ele alınmıştı. Üstelik paralel bir mekanizma daha devreye girmişti. Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'ın kolaylaştırıcılığında Aliyev ve Paşinyan dört kez Brüksel'de buluştu. İlki on dört Aralık iki bin yirmide, sonuncusu otuz bir Ağustos iki bin yirmi ikide.
Barışa doğru bir rota çizilmeye çalışıldı. Michel son buluşmada liderlerin çalışmaları hızlandırmaya karar verdiğini açıkladığında taslaklar üzerinde umut verici bir yaklaşmanın olabileceği düşünülmüştü. Temelsiz bir iyi niyet. Demek ki hızlandırılan çalışmalar başkaymış. Öyle anlaşılıyor ki savaşı körükleyerek masada başka bir denge kurmayı umuyorlar. Herkes görünürde uzlaşmak istiyor ama sahici bir ilerlemenin olmadığını söylemek kimsenin işine gelmiyor. otuz bir Ağustos'ta Brüksel'deki toplantıda iki ülke Dışişleri Bakanlarının bir ay içinde taslak metinler üzerinde çalışmak üzere buluşması kararlaştırılmıştı. otuz Ağustos'ta Moskova'da sınırları belirlemeye yönelik Başbakan yardımcıları düzeyinde gerçekleşen görüşmeler de Kasım'da Brüksel'de devam edecek. Tabii bu arada on beş on altı Eylül'de Semerkant'ta Paşinyan ve Aliyev'in de davetli olduğu Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi var. Çatışmalar bu buluşmaları hedefleyen taktik manevralar olarak da ele alınabilir. Rusya, jeostratejik ve devasa ekonomik çıkarları olan Azerbaycan'la askeri ortağı Ermenistan arasında tercih yapmak istemiyor. Rusya krizin kendisini bu tür bir ikileme sokacak şekilde ilerlemesine de seyirci kalamaz. Rusya için en iyisi arka bahçede hakemlik yapmaktır. Diğer taraftan Putin'in anlaşmayı hayata geçirme konusunda acelesinin olduğu söylenemez. Peki siz yeni projelerimizin yerli ve milli imkanlarla yapılmasını destekliyor musunuz? Türkiye Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmalı mı? NATO'dan ayrılmalı mıyız? Görüşlerinizi bekliyoruz. Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.